Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla, jest bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalayın. Haftalık burç yorumunuzu yükledim. Bu bir jest videosudur sevgili yengeçler. Sadece oğlaklara jest yaptığım bir dönemdi. Artık karar verdim. Diğer burçlara da jest yapacağım dedim ve jestimi bu şekilde gündeme getirdim. Tek yapmanız gereken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim de böyle sürekli jest videolarını yükleyeceğim anlamına geliyor. Şimdi sevgili yengeçler, uzun bir zamandan beridir sürekli sürekli kısır döngü, yani kısır döngüyle ilgili bir şeyler hayatınıza tekerrür etmiş. Yani makara gibi başarısızlıklarınız olmuş. Bu da size <coughs> kısır döngüyü yaşatmış. Şimdi hayatınızın direksiyonunun başına geçmek için, kontrolü ele almak için canla başla aşkla mücadele edirsiniz. Ve bu mücadelenizin sonucunda anlayacaksınız ki yavaş yavaş iyileştiğinizi, yavaş yavaş e, aydınlığa çıktığınızı ve kararsızlıklarınızdan kurtulduğunuzun kanaatine varacaksınız. Ama hayatınızda baskın karakterli insanlar çok. Bu insanları çıkartmadan kesinlikle kesinlikle gün yüzü göremezsiniz. Öncelikle bunları şutlamanız lazım. Bir yer değişikliğiniz var ve bu yer değişikliğine uzun zamandan beri gitmek istiyorsanız gidemediğiniz için öfkelenirsiniz. Öncelikle öfkenizi kontrol edeceksiniz. Ondan sonra istediğiniz yere gitme arzunuz var ise buraya gidebileceksiniz sevgili yengeçler. Gelelim ikinci günün enerjisine. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. Şimdi sevgili yengeçler, zamansız zamana ne dedik arkadaşlar? Öncelikle kurnaz ve keskin zekalı biri var. Yüzüne gülüp arkandan iş çeviren biri. Seni yalnızlaştırmaya çalışan biri. Yani bu ara senin elin çok kuvvetli, çok güçlü. Bu kişi öyle bir seninle uğraşı ki elin kolun güçsüz kalsın. Böyle tek başına kal. Yani yalnız kal diye uğraşan bir kişi. Sen bunun sana yaptıklarıyla, dayattıklarıyla şefkatini, merhametini yitirmişsen. Şimdi derin bir düşünmeye dalmışsan. Değilsen ki bazı şeyleri salıvermem lazım ki en azından bu kişilerden kurtulmak adına. Bunun için mücadeleye gireceksen, çabalayacaksan ve bu emeğinin karşılığını huzurlu bir şekilde alacaksan ikinci günde sevgili yengeçler.
Gelelim üçüncü günün enerjisine. Zamansız zamana dedik, aldık kabul ettik, devamı gelsin demeyi unutmayın. Öncelikle kurduğun dostluklara dikkat et. Sağ gösterip sol vuranlar çok olmuş. Ama senin de hissiyatların çok kuvvetli. Bu zamanda istediğin her şeyi kolay bir şekilde dile getireceksin. Yani beyannamen çok güzel olacak. Düne kadar sustuğun, içine attığın, yani gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın her şey değişti, dönüştü. Çünkü sen yenilendin. O kasırgayı öyle ya da böyle bir bavula koyup şutladın. Çünkü dedin ki ben ne yaparsam yapayım bunlar hep bana bir zorluk çıkaracaklar ve bu zorlukta ben sürekli sürekli hayatımda pozitif olan şeyleri erteleyeceğim. Ne yapacaksan üçüncü günde geçmişin izlerinden kurtulacaksan, geleceğe dair odaklanacaksan ve bunu da hızlı bir şekilde hayatında aktif edeceksen sevgili yengeç. Gelelim dördüncü günün enerjisine. Zamansız zamana dedik, aldık, kabul ettik. Kolektifin en yüksek hayrına olsun dedik. Bakalım dördüncü gün sana neler verir. Sağlık konusunda çok sıkıntı çektiğini, dara düştüğünü, bununla beraber yapacak işlerinin hiçbirini yapamadığını ve yapamadığın işlerde sürekli sürekli bir rızık kaybın olduğunu, yani bir para kaybın var ama bu para kaybı böyle kalıcı mıdır? Hayır değil. Yavaş yavaş enerjini yüksek tutmaya çalışacaksan, sıradanmış gibi davranmaya çalışacaksan, bazı şeyler çok yavaş ilerleyebilir ama sen iç sesine kulak vereceksen, iç sesin seni nereye yönlendirirse o yöne doğru ilerleyeceksin. Yani yavaş yavaş iyileşeceksen sevgili e, yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Dördüncü günün enerjisi buydu. Gel beşinci güne. Kolektifin en yüksek hayrına, zamansız zamana aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Şimdi diyeceksin ki abla bin kere söyledin. Size bin kere söylemeyince anlamışsınız. Bazıları gelip izleyip hemen çekip gidiler. İnsan bir yorum atar, adam akıllı bir yorum atar. Yani bir şeyler söyler değil mi? Sonuçta biz de burada emek veriyoruz. Yani emeğimizin karşılığını istiyoruz. Tabii ki hepsi size uymaz. Yani birebir hepsi size uyduğu zaman demek ki olmaz yani. Ama uyumlanmak için kolektifin en yüksek hayrına demeniz gerekir. Şimdi beşinci güne gelene kadar karmaşadan kaçma, mücadeleye direnme ve dayanma. Aynı anda korkuların olduğu, bir mevzuyla alakalı kendini kötü hissettiğin, beklediğin haberlerin olduğunu ama bunların sana gelmediğini, gelmeyen haberler zamanla seni yıprattığını, artık bu haberlerden vazgeçme seviyesine geldiğin dediğin anda denge hayatına zuhur edir. O zamanla beklediğin haber neyse beşinci günde sana gelir sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım.
Gelelim altıncı günün enerjisine. Bakalım altıncı gün sana neler verir. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır sevgili yengeçler. Üzüntü içerisinde kaybolduğun, sıkıntıya düştüğün, dara düştüğün, ruhunu daralttığın, dert ve keder gamın içerisinde boğulduğun gizemli durumlar ve sırlar var. Bu dönemde yani altıncı günde bunları çözmek için hayatında neler yavaş gidi, neler hızlı gidi, neler seni zorlu, neler de zorlanacaksın gibilerinden bir girişimde bulunursan anlıyorsan ki çevrendeki o kadar böyle sinsice yılanlar var ki bunların hangisini ayıklayayım, hangisinden kurtulayım derkene bayağı bir bayağı bir zaman geçiyor. Ve bu zaman içerisinde anlıyorsan ki politika yapman gerekiyor. Kısasa kısas. Ve bu da senin sabrını zorlayacak. Çünkü sen onlar gibi değilsen ki. Senin aklında, kalbinde bir. Sen onlar gibi fetbazcı değilsen, sen onlar gibi sıkıntılı değilsen, sen onlar gibi sancılı değilsen bu da seni bu dönemde yoruyor. Ve yorduğu için gerçekten kendini üzülsen ve üzdüğün, üzüldüğün için de değilsen ki artık üzülmek istemeyeyim, yeter değilsen ve yeter dediğin anda iyi ki de gururluyam, İyi ki de ben böyleyem dediğin bir andan bahsedeyim sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşım. Gelelim yedinci ve son güne. Zamansız zamana, kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Şimdi yedinci günde seni neler neler bekliyor sevgili yengeç. Şimdi arkadaşlar yedinci güne gelene kadar yönünü kaybettiğin, bir türlü bulamadığın, aslında doğru yolu bildiğin ama gidemediğin bir sıkıntı. Ve bu sıkıntıyı irdeleyip kurcaladığın zaman anlıyorsan ki senin aslında bu konuyla alakalı tecrüben var. Ve bu yüzden senin hayatında sürekli seni böyle zorlu bir sınava sokan insanlar da var. İki yüzlü, sahte gülüş, bencil ve tutarsız insanlar. Bunlar seni ta- tasalandırıyor, kaygılandırıyor, endişelendiriyor ve sen de korkuyorsan değilsen ki acaba hep kötü bir sonuç mu olacak hayatımda? Hayır, kötü sonuç olmayacak. Öncelikle kalben hissedeceksen, sonra bekleyeceksen, zamanla mücadeleni aktif bir şekilde vereceksen, verdiğin mücadelede artık kimseyi bağışlamaman gerektiğini öğreneceksen ve öğrendikten sonra anlayacaksan ki senin zaten bir kaybetme korkun yoktu. Sadece verdiğin ciddi kayıplar vardı ve bu kayıplardan dolayı sen bir dönem sıkıntıyı yaşadın ama artık yolun sonuna geldin. Seçimini yaptın. Seçimini yaptıktan sonra kontrol senin hayatında aktif oluyor. Bu aktif olan kontrolle beraber sanki böyle var ya içindeki sesleri dinlesen ve bu da seni rızkına, bereketine, ondan sonra E, maddi manevi kazancına, yani bir şeyleri manevi olarak bir şeyleri kazanmak, maddi olarak, olarak da bol bir para, paralı verime seni iti. Ve bundan sonra değilsen ki ben artı mı artı, eksi mi eksi diye atacağım. Yani bugün güzel bir şey yaşadıysam benim için artı, kötü bir şey yaşadıysam pişman değilim. Bu da benim için bir tecrübe değilsen. Yani iyiyse güzeldir, kötüyse tecrübe hesabı yapacaksan sevgili yengeçler. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır sevgili yengeçler. Hoşça kalın.